Bolvadin Dağcılık. Yaşanmayacak, gidecek yerim yok, çalacak bir...
Ara ara uçurumlar var. Uçurumlu bölgelerin kilitli e, dağcılıktan arkadaşlarımız kapatacak orayı. O bölümde geri dönün denilince geri döneceksiniz. Devam.
Duyarlılığı olan birisi olarak da hiç tereddüt etmeden koşar adımlarla Yalova'dan buraya büyük bir heyecanla geldiğimi ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Ye ye bir şey olmaz. Yumuşayınca güzel oluyor. Hayır, sen nasıl yiyeceksin? Biraz tutun, yumuşuyor zaten.
Elim yanıyor.
Yükseliyor ki.
Buradaki gruba der misin?
Yılmayan Yılmaz hocam. Güzel, devam. Haydi bakalım.
Hocam.
Görüşürüz hocam. Gel.
on ikişer kişi arkadaşlar. Paşam. <laughs> Hadi içeriği gör gel bakalım. Yedikapı yeraltı şehrindeyiz. yetmiş kişilik bir ekip, elli sekiz kişi mağaraya geldik. Rümeysa Hocam, Fen Lisesi öğretmenlerinden, Fen Lisesi ve Bolvadin Dağcılık ortak etkinlikte bir araya geldik. Olmazsa olmazımız şanlı bayrağımız her zamanki gibi. Gençleri sırayla onar onar içeri alıyoruz. Evet öğrencilerimiz.
Var mı arkanız?
Evet. <laughs>
On bir oluyor.
Bir ekip daha, bir ekip daha hemen. Çevre temizliğine devam.
Vatanını, bayrağını, dilini, örgütünü sahip çıkan evlatlar eylesin. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Bu bağlamda küçük bir çevre
yetmiş kişilik bir ekip var. elli sekiz öğrencimiz var. Bolvadin Dağcılık ve Fen Lisesi ortak faaliyette temizlik etkinliğimize başlıyoruz. Evet, öğrencilerimiz çevre temizliğinde Kapaklı mevkiini Fen Lisesi ve Bolvadin Dağcılık ekibi olarak çevre temizliğimizi yapıyoruz. Görüldüğü üzere tamamen çöp kaplamış buraları.
Size poşet getirdim. Poşet alabilir miyim?
Arkadaşlar, Kapaklı mevkiinde şu anda aferin çocuklar. İşi biten elini yıkasın. Aferin çocuklar. Aferin. Büyük sevaba girdi çocuklar. Helal olsun. Bolvadin'imizin gururu. Çocuklarımız tertemiz etti. Bir kamyon çöp topladı. Bir, bir iki traktör de orada var. Resmen bir kamyon çöp topladı çocuklar. Helal olsun. Rümeysa hocam, Muhammed, Serna hocam, Hilal hocam, Fatma hocam.
Yemek bittikten sonra hocam şey yapacağız.
Hocamız birazdan gitar çalacak. Dinleyeceğiz. <laughs> Hilal hocam.
Harika bir etkinlik bizi bekliyor.
Serna'nın tam takım gelmiş.
Ekipteki herkese kahve yapacağız.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Kahvede sınır yok.
Tamamen her taraf kahve.
Dünya kahvelerinin hepsinden yapacağız.
Komple kahve burası. Yok lan sağlam. İlyas hocam. Çok güzel faaliyet. Teşekkür ederiz İlyas hocamıza. Öğrencilerimiz maşallah bugün çok sevaba girdi. Tertemiz. Temiz çevre, temiz toplum. Şöyle. Şimdi eğlence zamanı.
Şu anda çay içiyoruz ve e, kraker bayağı. Okey. Çay içiyoruz.
Temiz çevre, temiz toplum dedik. Öğrencilerimiz Kapaklı mevkini tertemiz yaptılar. Şimdi eğlence zamanı. Müziğimiz var. Çerezlerimiz var. Çevre temizliğimizi yaptık. Bolvadin Dağcılık ve Fen Lisesi ortak faaliyetinde. Ee, şimdi eğlence zamanı. Gitar hocamız Ecrin, Ecrin ve Bir de gitar partisi. İki gitaristimiz var. Fatma hocamla üç gitaristimiz var. Nafiye ve Ecrin gitarlarını konuşturacaklar ateş başında. Eğlencemiz başlıyor. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
O zaman böyle çiçek deseni.
Şey diyeceğim.
Ayşe.
Ayşe.
Yağmurlu, yorulmuşsun. Hakkını almış yılların.